Herhalde hocam.
Ondan herhalde.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Hazır hocamız Muhammed Türkmen'in maç sonu görüşleriyle başlayabiliriz.
Gerçekten çok zor bir maç oldu. Türkiye'nin en zor deplasmanlarından biri, belki de en zoru. Oyun yapısı, taraftarın bütünlüğü, şu anki moral durumları, puan sıralamasında oldukları yer itibariyle gerçekten zor bir maç olacağını bekliyorduk. Öyle de oldu. Ancak bizim için <clears throat> burada puan ya da puanlar almak, puanla dönmek çok kıymetliydi, çok önemliydi. Taraftarımızı sezon başından bu yana üzdüğümüz bir tablo var. Biz de üzgünüz. Ben kendilerinden içinde bulunduğumuz durum için özür diliyorum. Ancak Kayserispor'un şu an içinde bulunduğu durumdan çıkmasının da yegane unsuru taraftarı olacak. O yüzden taraftarımızın önümüzdeki hafta oynayacağımız çok önemli bir maç var kendi sahamızda. Taraftarımızın desteğini inşallah arkamıza alıp orada da güzel bir sonuç alarak, beklediğimiz bir sonuç alarak içinde bulunduğumuz durumdan çıkmak istiyoruz.
Sorularınız varsa buyurun efendim.
İhlas Haber Ajansı Hasan İnce. Hocam özellikle savunmada iyi bir Kayserispor izledik bugün. Hücumda da zaman zaman etkili işler yaptı. İleriye dönük sizce takım ışık verdi mi yani?
Evet, verdi. Şimdi Göztepe'nin 3-5-2 zaman zaman orta sahada üçlü kullanıyor gibi gözüküp ama zaman zaman ileri üçlüyü de <clears throat> çok yoğun ve uzun toplarla kullanan bir yapısı vardı. Özellikle taç ve korner atışları, bunlar için özel toplantılar yaptık ve üçlü oynadığımız yerde üç oyuncumuzun iletişimi çok iyi, baskı kademe denge unsuruyla beraber bize bugün aslında bu skoru getiren yegane temellerden biriydi. Orta sahada önce bir dörtlü başladık. O dörtlü alanı daraltarak kaptığımız toplarda belki iki tane hızlı oyuncumuzla rakibin üçlüsü, savunma üçlüsünün arasında bir pozisyon buluruz diye düşündük. İlk yarı aslında bu iyi oldu ama oyuncularımızı tabii fiziksel olarak biraz bu tempoya, bu kadar çok baskıya dayanmaları mümkün değildi. Bir ara tekrar yine orta sahada üçlüye döndük. Sonrasında çift santraforla devam ettik. Çünkü o baskıyı kırıp bizim kullanacağımız direkt toplarla belki bir gol bulabilirdik diye bunu öngördük. Pozisyonlarımız da var. Göztepe'nin de pozisyonları vardı ama baktığımız zaman iki tarafta gol atamadan puanları paylaştı.
Başka herhangi bir sorunuz var mı? Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Teşekkürler, sağ olun.